Merhaba arkadaşlar.
Litre falan yakar diyor. Tamam, benim tahminim.
Bugün de Karaman'dayız. 35 adet orta spring takıldı. Basınç gayet güzel.
Efendim? Hocam 35 litre şeyle bir şey yok mu?
17,5 beygir 150 metrede. 47 kava 240 Ferguson traktörle. Kuyu derinliği 250 metre. Gözenekleri tam olarak açılmış bir kuyuda değil şu anda. Basınç gayet güzel. Abimin istediği şu anda 25 tabancaydı. Şu yeter bana diyordu. 35 tabanca. Basınç gayet güzel. Hasan abi. Hocam. Gel de yayına geç bakalım.
Allah razı olsun dayı. İstediğim çıktı.
Nasıl?
Muazzam bir düzeni var. Şu an bakınca traktör çok rahat çalışıyor. Tahminimce 2,5-3 litre falan yakması lazım. Su da çok iyi. Tabancalar basışı da belli.
Sen 25 tabanca bile bekliyordun. <laughs>
Benim tahminim 30 tabancaya normal tazyikle basar dedim. 35'e bağladık, iyi basıyor.
Ya gözeneğin bile açılmadık bir kuyu.
Daha 5 tabanca hakkı var.
Yeni
5 tabanca hakkı var.
yeni kuyun.
Yeni kuyu dalgalı geliyor şu an.
Bir dişliğe tıkılasan gaza var ya hoca. Bir dişliğe tıkılasan iş çok değişiyor.
Biraz daha verince basıncı artıyor. Şu an 45'te. 48'e geçsek hızlı mesela, o zaman daha da çok basar gibi.
Hayırlı olsun abi.
Sağ olasın dayı. Allah razı olsun.